1980'ler.
94'ler falan. Yani
Yani.
Kahramanmaraş'ta bu yıl Ailecek Fuardayız temasıyla düzenlenen Uluslararası Geleneksel Ağustos Fuarı ziyaretçilerine unutulmaz anlar yaşatmaya devam ediyor.
Birinci.
Kahramanmaraş Büyükşehir Belediyesi tarafından 2025 Aile Yılı etkinlikleri kapsamında organize edilen fuar, aile odaklı etkinlikleriyle büyük beğeni topladı. Fuarın en ilgi çeken programlarından biri olan Aileler Yarışıyor ve Çocuklar Yarışıyor yarışmaları, eğlenceli ve sıcak atmosferiyle binlerce kişiyi KAFUM Fuar Alanı'nda buluşturdu.
Güzel.
Güzel.
Türkiye'nin sevilen yazar ve sunucularından Mehmet Ercan ile minyatür karakter performanslarıyla tanınan Murat Demir'in sunuculuğunu üstlendiği etkinliklerde hem bilgiye hem de iletişim becerilerine dayalı renkli anlar yaşandı.
Pazartesi, sola,
Ne?
Evet, harika. U hariç her şeyi söyleyin, U'yu söylemeyin.
Sahneye çıkan çiftler ve çocuklar esprili sorular ve eğlenceli oyunlarla hem birbirleriyle hem de izleyicilerle etkileşim kurarak unutulmaz dakikalar yaşattı. Yarışmalar boyunca seyirciler kahkahalarla gülüp coşkulu alkışlarla yarışmacılara destek verdi.
İlk üçü belirleyecek jüri üyeleri şu.
Bravo.
Program sonunda dereceye giren ailelere ve çocuklara çeşitli hediyeler takdim edilirken birincilik ödülü olarak 10.000 TL verildi.
Fuarı hediye çekini 10.000 TL değerinde hediye çekini aldılar. Hayırlı ve de uğurlu olsun.
Katılımcılar etkinliğin aile bireyleriyle birlikte kaliteli vakit geçirme açısından son derece anlamlı olduğunu belirterek organizasyonu takdirle karşıladı. Sunucular Mehmet Ercan ve Murat Demir'in samimi, enerjik performansı ise etkinliğe ayrı bir canlılık kattı. Program aile bağlarının güçlendirilmesi adına önemli bir etkinlik olarak hafızalara kazındı.
Cumartesi, pazar.
Bravo! Bravo!